Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'i ve Bandicam nasıl full yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hemen hemen videoyu geçelim. Evet, hemen Google arkadaşlar. Google arama yerine Bandicam indir diyorsunuz. Ve burada Bandicam indir gezginler çıkıyor arkadaşlar. Hemen Bandicam indir gezginleri tıklıyorsunuz. Evet, tıkladık ve bu ekrana böyle e, gezginlerin şeyi çıkıyor arkadaşlar. Bandicam üç nokta iki nokta beş nokta bir yüz yirmi beş. Şu aşağıdaki değil, bu satın al, bu fullünü alıyorsunuz ama ben size nasıl hemen fullünü yap yaptıracağım onu göstereceğim. Ee, buradan arkadaşlar Bandicam üç nokta iki nokta beş bunu indiriyorsunuz arkadaşlar ve indirdiğinizde e, zaten hemen ekrana çıkıyor. Bandicam kur diyorsunuz. Siz kuruyorsunuz ve Bandicam'iniz şuraya geliyor. Ee, bu siteden indiriyorsunuz arkadaşlar Bandicam'i. Bu siteden indirmeniz lazım. Ama şu satın al demiyor. Satın al derseniz para vererek full yapıyorsunuz. Yani kayıtsız, kayıtlı yapıyorsunuz. Şurada zaten gösteriyor hatta kayıtsız. O kayıtsız arkadaşlar en fazla on dakika video çekebiliyorsunuz ve şu üstte w w w nokta bandicam nokta com yazıyor. Ee, ben size onu nasıl kaybedeceksiniz ve on dakikadan nasıl fazla video yap-, yapacağınızı göstereceğim. Yani full yapmayı göstereceğim. Şimdi oradan indirdiniz değil mi arkadaşlar? Gerisi kolay. Hemen yine Bandicam indir dediniz. Bandicam indir dediğiniz sayfaya gelin hemen. Buradan geldik. Buradan indir Keymaker Bandicam rar dosya yükle diyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar, ee, hemen dosyayı indir diyorsunuz ve dosyayı indirdiğinizde dosyaya basıyorsunuz. Ve WinRAR'dan arkadaşlar, e, WinRAR'dan, e, orada keymaker nokta exe diyorsunuz. Onu böyle masa üstüne çektiniz mi şu amblem geliyor. Şu geliyor arkadaşlar. Buna yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Hemen yönetici olarak çalıştır diyelim. Ama yönetici olarak arkadaşlar, yönetici olarak çalıştır demezseniz şu register yerine basamazsınız. Şimdi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sallayın onu. Buna çok dikkat edin. Outlook olması lazım. Outlook olması lazım arkadaşlar. O Gmail veya Hotmail alırsa sorun çıkar, olmaz. Bandicam falan bozulur. Evet, buna şöyle beş on defa tıklayın. Ee, şöyle beş on defa tıklayalım. Evet, beş on defa tıkladık. Ve arkadaşlar böylelikle Bandicam'iniz yüklenmiştir ve Bandicam'iniz full oldu. Ee, şöyle gördüğünüz gibi benim Bandicam'im orada. Ee, Bandicam böyle yüklenir arkadaşlar ve böyle full olunur. Ee, böyle daha fazla video istiyorsanız, e, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.